Dostlarım. Neyse. Rastgele bir zamanda yaratıklar gelir, biz de hapta hayatta kalmaya çalışacağız. Şimdi bizi həblə bir yerdə başladıq. Burası ne? Lan kapı yok. Lan burada kaldım. Neyse. Bakalım gelecek mi? Lan ne oluyor? Bu sesler ne? Bu sesler ne ya? Ne oluyor? Lan Creeper tut tut dur. Gelme. Ha, ne oldu lan? Gelemiyorsunuz mu lan? Burada çok güvenli. Creeper patlamaz inşallah. Patlarsa çok kötü olur. Lan kavga ediyorlar. Oğlum gidin lan buradan. Gidin. Çoğunuzu temizleyeceğim lan. Bu dalgayı atlatacağım. Atlatacağım. Patlayama. O ne lan? Gelmedi. Lan ne oluyor? Okla vurdular. Olamaz. Oğlum siz benden iyi nişancı çıktınız ya. Lan. Gerçekten de öyleymiş. Ne haber, bak vurabilirsiniz bana. Artık vuramaz. Vurabilir. Lan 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 düşeceğim dur. Düşeceğim düşeceğim ya. Ben nasıl bir adamım. Lan oğlum. Ay lan düşeceğim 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 ana. Buraya in. Oh o neydi lan, düşeceğim. Vuramazsınız. Ya ben de neden vuramıyorum buradan? Heh, böyle vururum ben de. Lan. Oba. Oba. Hayır Creeper patlamaz inşallah. Ha bu kadar uzakta. Adamın ne? Lan zombinin eline diş geldi. Alın lan ona. Vaa! Oha! Abarttın biraz sanki ya. Gerçekten <laughs> abarttın. Lan bu kadar çok yaratık olmasına rağmen bir tane örümcek gelmiş. Şansa bak ya. Neyse. İyi şans çünkü. Oğlum gelin lan buraya. Senin bir bak korkusuz bu geliyor. Ama tek yedi. Şuradan onları vurabilir miyim? Yok vuramadım. Şuradan belki vurdum. Şuradan çıldırdım lan ben. Ulan bu sandık ne işi var ya bende. Heh. Şimdi buradan kaçacağım, oralara dalacağım. Ölmem inşallah. Bakayım setim de var mı? Aa setim de varmış şansıma.
Oba. Selamun aleyküm. Gel lan buraya. Gel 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 gel. Lan küçük zombi. Patla lan sen. Oo, her yerden geldiler. Patlayın oğlum, patla patla. Patla patla. Al patla patla. Oba. Lan öleceğim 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 öleceğim. Biraz fazla oldu. Lan eğilme, dur dur dur. Kaç kaç kaç. Kaç kaç, acından ölüyorum. Yemek yiyeceğim. Kaç kaç. Şansıma açlık gelmedi. Kaç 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 ya. Ben biraz manyaklık yaptım. Ha, gelmediler şükür, burada dinlenebilirim. Gelmeyin lan. Oklarım sizi. Gelme lan. Ulan. Çürük et yiyorum lan sizin yüzünüzden. Lan zombi köylü ne alaka? Ulan sizin grup tayfanızı öldüreceğim lan. Kesin orada tayfa yapıyorlar. <clears throat> Tutturdum valla. Şimdi seni tutturacağım. Tutturamayacağım. Ya tutturamadım daha yüksekten. Lan terpenme yerinde düz dur. Ya üf ya, benden hiç dönüşçü olmuyor işte. Hadi biraz daha manyaklık yapalım ha. Çürük et yiyorum ya. Gerçekten çürük et yiyorum. Ulan lan ne oluyor? Gel lan buraya. İskelet misin? Anlamam, döverim lan seni. Bak döverim böyle işte seni. Bakalım kimin oku daha yakşıymış İskelet Bey. Hop. Hop. He, ne oldu? Ne oldu? Creeper'a bak. Gel patla. Patla oğlum, patla patla patla. Bak duruyor. <laughs> Patlayı verdi birden. Din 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 din. Yemek yiyeceğim. Oğlum bunların hepsini. Da sen orada teksin, gel buraya. Oğlum ben teklere saldırmayacağım. Gelin lan buraya. Oo, lo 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 lo. Oo, lo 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 lo. Patla kardeş lan, patla dur. Tayfa patlasın. Patlamadı. Patla hop. Ya patlasana. Patlamıyor. Patla. Ya arkadaş patlamıyor. Heh, sonunda ya. Hepsi öldü. Kerizler kendilerini patlatıyor vallahi. Ve bana yemek lazım. Çürük et için çürük et yiyeceğim. Zombi yok. Şansıma zombi yok. Gel lan buraya zombi. Ha, gel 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 gel. Zıplaya zıplaya geliyor lan.
Ha, çürük et. Bir saniye. Heh. İşte. Kimse gelmiyor değil mi? Yiyeyim bunu. Acından ölüyorum. Gelin buraya zombi köylü. Zombi köylü mü öyle dinlemem vallahi kafana koyarım. Ha, çürük et iki tane düştü. Yaxşı. Hoppa. Oo, oo. Hop. Lan dedi. Ben uzaktan dalırım kardeş. Ben yakından saldırırım. Hop hop hop. Hop hop. Dojla dojla. Dojlayamıyorum. Dojla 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 doj. Dojla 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 doj. Anam değdi değdi oğlum. Arkamdan birisi mi vuruyor? Vuruyor. Sen de vuruyorsun. Sen de ölüyorsun. Sen de vuruyorsun. Sen de ölüyorsun. Lan patates düştü. Patates. Patates, domates, yum yum, domates, domates, tes, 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 tes. Zombilere dalacağım arkadaşlar. Gelin buraya. Anam havada vurdu adam bana. Gelin buraya. Allah. Aha çürük et düştü. Adamın kırıncı var. Ama işi bitti. Oğlum ben bu sefer okçu olacağım lan. Atıyorum lan bunu. Ha, ben okçuyum lan bu sefer. Alın bunu. Yakından oklanmaz diyorlarmış. He, gerçekten de öyle. Ben de uzaktan oklarım valla. Değil mi? Değdi valla. Arkamdan creeper'lar patlamıyor değil mi lan? Ha, patlamıyor şansıma. Zombiler uzaktan fark ediyormuş. Ben de uzaktan fark ediyorum bak. Ben de uzaktan fark ediyorum ve sizi öldürüyorum. Oğlum bunlar... Oğlum ben... Kılıcım nerede benim? Aralarına da alacağım. Okula olmaz işte. Bak şöyle alacaksın kılıncını. Şöyle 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 dalacaksın. Sonra hasar alacaksın, öleceksin. Oralara dalacağım. Creeper gel buraya. Creeper gel buraya. Gel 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 gel. Patla patla hoppa. Ya arkadaş. Ya ben ne yapıyorum ya? Gelme. Havada vuruyor adam bana. Creeper. Creeper gel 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 gel. Döndür döndür onlar arkadan ver ver. Gel patla patla patla. Hoppa. Ya patlamıyor.
Lan her yerden daldılar. Durun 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 durun. İskeletler, zombiler. Onlar arkadan gelme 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 gelme. İşinizi bitireceğim lan. Hala geliyor. Gelme kardeş. Gelme diyorum, anlamıyor mu? Anlamıyor mu? Gelme diyorum, gelme. Ve ben neden tutturamıyorum? Heh. Bir tane ok boşa gitti. Kafadan. Kafadan. Hayır, kafadan vuramıyorum. Kafadan. Tam dibimde vurdum ya. Hadi gündüz olana kadar devam arkadaşlar. Arkadaşlar sanki hava biraz düzelmeye başladı. Yağmur durdu. Yağmur durdu. Lan git lan sen de. Yağmur durdu. Yaşasın. Yaşasın. Ölmeden hayatta kalabildik arkadaşlar. Böyle videolar için kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.